Ozan'ı gördüğünde hiç mi bir şey hissetmedin?
Hissetmedim.
Seni anlatırken gözleri parlıyor. Yalan söylüyorsa da çok iyi oyuncu olmalı.
Ben onu hiç hatırlamıyorum.
İnsan hatırlamaz mı ya? Ya arada böyle bir aşk varsa hissetmez mi bir şeyler?
Hisseder mi?
İnsandan insana değişir bence.
Öyle. Yani bilemiyorsun ki işte. Nereden bileceğiz? Senin başına gelse aynı şey. Sen hatırlar mıydın eşini?
Onu unuttuğumu hayal bile edemiyorum.
Maviye Sürgün yeni bölümüyle Pazartesi Show TV'de.